Hayır, sen çok rahatsın. Tabii senin oyuncağın var. Hani ablaya bir şey?
Bana?
Ablanın hiçbir şeyi yok. He? Nerede ablanınki? Bu da ablanın olsun mu? <laughs> Bak hayır.
Ya.
Evet diyemedi. Bakar mısın? Bak, evet diyemedi.
O zaman bu benim.
Bu ablanın olsun mu bu?
O zaman bu.
He? Hangisi senin, hangisi ablanın? Göster.
İki Aa, bu benim.
<laughs> Etimi arkadaşlar şey. It is mine. <laughs> It is mine. Bu benim demek oluyor. Etimi.
İki İki mek.
Tamam. Bu da Aa, bu da benim o zaman.
Bu da benim. Ya!
Teşekkür ediyorum.
İki
Baby Yoda da benimki Berkay. Olur mu?
Hayır.
He? Baby Yoda'yı da ben alabilirim. Ver ver ya bir kerecik ya.
Hayır. Hayır, hayır.
Bir arkadaşlara ben bunu hiç göstermedim. Arkadaşlar biz size Baby Yoda'yı göstermedik. Değil mi? Biz bunu videoda açmadık değil mi?
Açtık.
Videoda açtık mı?
Evet.
Ama arkadaşlar daha bunu görmediler. Çünkü ben videoyu yayınlamadım o zaman. Dur bakayım şöyle. İçinde bunun hiçbir özelliği yok mu bunun?
Yok.
Aman Allah'ım. Üç parmaklı Berkay.
Çok tatlı.
<laughs> Üç parmaklı gözlere bakar mısınız arkadaşlar?
Şöyle.
Yok. Gülüşü falan böyle sevimli ya. Bebek gibi gerçekten.
Şöyle.
Baby gibi.
Baby.
Evet, güzel güzel, tamam. Evet hadi şimdi Berkay'ın çok merak ediyoruz arkadaşlar. Dünden beri bizim başımızın etini yedi. Opti Morpus mu yazıyor orada? Bir bakabilir miyim ne yazıyor orada? Bakayım. Ben bunun içinden ne çıkacak sizce tahmininizce?
Araba şey sürme böyle.
<laughs> Ya çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bence içinden...
Aa, wow.
Wow, bu ne Berkay böyle? He?
Robot helikopter araba.
Berkay bu ne böyle gerçekten? Çok değişik bir şey çıktı içinden.
Robot helikopter.
Bakayım.
Bir yandan bu uçak.
Aa, şeye de benziyor ya. Yo yo.
Robot.
Robotu da benziyor galiba.
Hayır baba, robot değil.
Robot olmuyor mu?
Bak uçak. Uçak ve araba oluyor.
Aa, çok merak ettim ben. Ha, niye? Ha, peki bu kutu niye böyle kocaman kutu niye var?
Koleksiyon oluyor galiba. Bak böyle koymak için.
Aa, bunlardan daha alıp böyle koleksiyon mu yapıyorsun?
Evet.
Berkay kocaman çantası var ya. Sen bunu bir yere giderken artık Berkay senin arabaları bunun içine koyabiliriz.
Evet.
Peki kapanıyor mu o?
Kapatmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Ama sanki bence şey gibi ya bu. Bir önce üstünü veya altını kapatacaksındır Elif. Şu ortasını mı?
Ha, oldu.
Nasıl yaptın? <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım. Bakayım. Berkay bu şeyleri beğenmedi. Ben sana söyleyeyim. Gitti Hot Wheels açmaya karar verdi. Bakabilir miyim? Ama gerçekten Hot Wheels'ler de çok güzelmiş Berkay ya. Dur bakayım. Ben Hot Wheels'leri çok seviyorum zaten. Gerçekten ama baksana. Arkadaşlar çok kaliteli araçların hepsi. Metal ağırlıklarından bile kalitesi belli oluyor. Böyle işte Berkay sen bu çantayı artık böyle kullanabilirsin. Bunun her bölümüne bir şey koyarsın.
Arka.
Elif ben bunu kapatabilir. Aa, bagajı açıldı.
Ben de kapat. Ben de kapatmış.
Şimdi bagajı da kapandı. Oo, şimdi komple kapandı.
Ben bunu az önce kapatmıştım, tekrar açılmış. Az önce bunu kapatmıştım.
Peki bu gidiyor mu?
Baba bak yuvarlak bir şeyler var.
Tamam. Ben ne olduğunu anlamadım ya. Bunun nasıl bir şey olduğunu anlamadım. Ve çok merak ediyorum arkadaşlar. Şuralarında bakın bilyeler milyeler var. Yani bayağı aslında komplike bir şey.
Ağzına
Parmaklarınıza dikkat edin diyor Elif.
Nerede?
Ama gerçekten parmaklar falan sıkışacak gibi. Metal çünkü.
Evet.
Ha bak bu gene kapandı. Kırmızı kapandı. Mavi nerede?
Şey nerede? Berkaycığım onları getirsene.
Mavi de burada.
Daireler.
Berkay. Evet onlar ne işe yarıyor Berkay şunlar? Kaç tane var bunlardan? 1, 2, 3 tane mi sadece?
Evet.
Ha 3 tane mi sadece? Çok azmış. Aa var mı orada nasıl neye yaradığı, nasıl kullanılacağı?
Evet bak. Yerine.
Oraya koyuyor musun?
Evet.
Ha, bir fonksiyonu var yani, boş değil yani. Evet arkadaşlar bakın. Buraya koyuyorsun, sonra açtığın zaman herhalde çıkıyor gidiyor oradan. Benim anladığım kadarıyla. Dur bakayım. Berkay bir ver bakalım bunu. Şimdi önce bunu bir kapatmayı başarmak lazım. Sonra burada zaten bak bunun yeri var, bak görüyor musun?
Bir dakika bir dakika.
Aa Elif buraya koyunca bu fırlıyor.
Evet.
Dur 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 bir saniye Berkay.
Fırlamıyor, böyle açılıyor.
<laughs> Tam <laughs> Berkaylık bu gerçekten.
Berkaycığım bekle bir dakika. Şöyle bunu koyduk. Böyle açılıyor.
Aa bunu o zaman uzaktan falan atacaksın herhalde. Demek ki bu buraya dokunduğun anda açılıyor normalde. Uzaktan atacaksın. Bir saniye Berkay. Oğlum ne kadar şeysin ya. Hiç sabırsızsın. Bak bak. Dur. Tamam bak şimdi bak komple kapattım, tamam mı? Bunu böyle buraya koyduğum anda açılacak. Dur. Bak şöyle bak Berkay. <laughs> Gördün mü nasıl fırladı?
Evet.
Berkay'ın hoşuna gitti bu iş. Ama ben şeyini anlamadım. Yani özelliğini anlamadım. Onu fırlatıp mı açacaksın onu?
Hayır.
Evet. Burada yazıyor işte, Türkçe hem de yazıyor. İngilizce de değil. Dur. Okuyuvereyim mi size?
Oku.
Alttaki mandalı kilitleyin diyor. Tamam işte o alttan açılan şuradan bahsediyor.
Evet. Evet.
Şu kırmızı yerden. Mandalı kilitleyin diyor. Ha, bir de İngilizcesini yazmışlar. Araba haline getirme. Araba haline getirmek için önce mandalı götürüyorsun. Sonra iki yan tarafı birleştiriyorsun. Sonra da üstten birleştiriyorsun. Arabayı ittir. Yakala. Dönüş. Yani ben hiçbir şey anlamadım bundan.
Arabayı ittireceksin yani. Şöyle Elif, bu burada dururken herhalde bu buna gidecek. Yapabilir miyiz onu, bir deneyelim mi? Dur şunu bir kaldıralım. Dur dur şimdi bir saniye Berkay. Şu önce senin bir çantayı bir kaldıralım. Bu çanta çok kıymetli bir çanta Berkay, tamam mı? Önce çantayı bir kaldırdık. Dur bakalım şimdi. Duruyor musunuz? Dur. Önce şunu bir kuralım. Kurdum kurdum kurdum. Bak şimdi. Heh. Bagajını da kapattım. Bir saniye. Sonra Berkay bu duracak burada. Elif sen burayı böyle bir kapatır mısın? Berkay bir saniye. Elif şunu kapatır mısın böyle? Dur bir şey yapacağım. Bir deneyeceğim ya, bir saniye. Sadece deneyeceğim. Dur bakayım dur.
Mama.
Gördün mü?
Wow.
Aa, öyle oluyor bak Berkay. Heh, dur. Yavaş yavaş bak ben yapacağım bak sana. Kurmak için bak Berkay önce burası bak. Önce burası.
Ne?
Evet önce burası. Sonra bak buralardan sıkıyorsun.
Ama.
Sonra bagajını da kapatıyorsun. Tamam şimdi sen yapacaksın tamam.
Baba.
Ver bana bunu. Ay bir saniye sen atacaksın arabayı. Bir saniye ben sana göstereceğim. Arabayı atacaksın buraya. Bunları atacaksın arabayı. At. At arabayı. At oğlum. At at gönder. Hayır öyle değil öyle değil. Böyle yapacaksın.
Bak böyle.
Bak arabayı böyle böyle yapacaksın. Bunlara gidecek araba. Hayır buraya buraya bunlara.
At.
Şöyle bir daha. Elini al. Heh. Hayır oraya basmayacaksın oğlum. Şöyle yapacaksın böyle. Heh. Götür elinle. Götür. <laughs> Gördün mü?
Aa, şimdi aa, benimki bu kapanmıyor.
Ama harbiden harbiden güzelmiş ama ya. Bu baksana kaptı, görüyor musun?
Evet.
Kapıyor, gördün mü Berkay? Vay be çok iyi yapmışlar yalnız.
Ne?
Ben çok beğendim. Arkadaşlar şey yani çok küçük bir dokunuşta hemen fırlıyor. Bir de ben de Berkay sıra.
Baba bunu yapar mısın?
Tamam yaparım. Hadi siz de Berkay'la bir de bir de evet şimdi abla da sıra.
Ben hiç yapmadım. Ben hiç yapmadım.
Doğru, abla hiç yapmadı ama arkasından tutacaksın. Gördün mü nasıl açılıyor?
Evet.
Çok güzel ya. Önce burası. Aa bu biraz daha farklı Elif.
Evet.
Bu biraz farklı ondan. Bir saniye. Tamam yapacağım oğlum yapacağım dur.
Baba.
Heh, bak bu da hazır. Tamam. Koy. Hadi sen at şimdi buna. At Berkay şimdi buna. Gönder arabayı. Bir daha, bir daha gönder. Ama sen bunu tutma, bunu tutma. Hayır. Sen yaklaşma, yaklaşma. Ben, gönder şimdi arabayı it. İtele arabayı bak. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha itele. <laughs> Gördün mü?
Wow. Taka attı.
He? Takla attı.
Taka.
Gerçekten çok güzel ya. Çok zevkli.
Şimdi ben deneyeceğim.
Berkay sen bunu çok seversin Berkay. Tam sana göreymiş bu.
Şöyle. Berkay bir dakika.
<laughs> Çok güzelmiş.
Hoppa. <laughs> Hoppa.
Ben sevdim bu oyunu.
Yeah.
Getir bakalım bir daha deneyelim. Hani pullardan başka bir tane daha vardı. 3 taneydi bunlar.
Şey, bagajda
Yalnız işte bu arabanın bir tane daha olsaydı daha iyiymiş. Biz 3 kişiyiz <laughs> o açıdan yani.
Evet.
Hani Berkay? Nerede başka?
Arkadaşlar yani yanları plastik. Yanlar plastik ama kalan yerleri hep şey metal.
Mutlu.
Malzemenin şu altı falan metal. Onun için bayağı kaliteli sağlam bir görüntüsü var. Şimdi bir tane koyalım Berkay. Geliyor. Dur. Elif, Elif şu arkasını kapat babacığım. Bak şöyle. Orayı kapat orayı. Böyle kapatacaksın. Buradan ben Berkay geliyor, hazır mısın? Dur. 1, 2, 3. Ah.
Baba.
<laughs> Çok iyi.
Ben.
<laughs> Çok iyi ya. Çok zevkli. Şimdi Berkay'da sıra. Şimdi Berkay'da sıra.
Tamam, belki hazırlayalım.
Berkay'a şimdi bir tane hazırlıyoruz. Ama ağlarsan yok Berkay.
Bu. Mavi istiyor.
Yok, ikisi de olabilir. Hangisini istersen.
Al.
Heh. Hadi at Berkay.
Bak.
Acele etme, acele etme. At bir saniye, gönder bana. Uzaktan gönder böyle. Heh. Yo ben tutarım, ben tutarım. Sen yaklaşma ona. At sen. Sen arabayı gönder. Bir daha, bir daha gönder.
Wow.
Ya bak ters kaldı Berkay. Tam takla attı. <laughs> Çok güzel ya, bayağı güzelmiş.
Bu.
Bu takım çantasında Berkay senin Hot Wheels'leri koyabilirsin içine. Maşaları koyabilirsin. Tam senlik bir çanta. Bir yere giderken bununla beraber götürürsün hepsini. Tamam mı? Evet, hepsini götürebilirsin. Ben çok sevdim valla. Ben hoşuma gitti.
Ama Berkay bunun montajını yapmakta zorlanır.
Evet, Berkay'a montajı zor.
Ben de yapamıyorum çünkü.
Dur, şöyle bir daha atıyorum bak. Çok iyi ya. Acayip acayip güzel takla atıyor. Bunun bir de stickerları da var. Stickerlarını yapıştırabiliriz. Seninki ne renkte Elif?
Kırmızı.
Al sen bu kırmızıya bunları tak.
Ama bir şey diyeceğim.
Biz de
Ama bunlar kendileri açılıyor.
açılmaz kızım, iyi yaparsan. Stickerları yapınca daha güzel oldu Berkay. Kutun da çok güzel. Ben çok sevdim yalnız oyunu. Arkadaşlar siz de sevdiyseniz like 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 atın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Berkay bir öpücük gönderir misin arkadaşlara? Berkay da çok sevdi arkadaşlar. Şimdi dur şunun içini bir gösterelim arkadaşlara. Ne yaptığını göstereyim size. Aç bakalım bir göster. Vay, ne kadar <laughs> oyuncağı varsa hepsini getirdi, bunun içine doldurdu. Ben de sana böyle diyorum işte bunları. Ama böyle bir bir değil canım. Hepsi bu kadar özel mülkte yaşamasın böyle. İkişer ikişer koyabilirsin böyle. Heh. 2 2. Daha fazla Hot Wheels'ı buraya koyabilirsin Berkay. Bir yere giderken bunları götürürsün. İki tane ev sahibi de böyle buralara girerler. Tamam mı? Böyle süper.
Daha fazla buraya.
Evet. Evet. Böyle kapattın mı bay bay yaparsın. Bay bay. Bir öpücük gönder bakalım arkadaşlara. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.